Evet, tavuklarımıza tünek yaptık. Şöyle. Bunun üzerinde tünüyorlar. Yemimiz arpa, buğday karışık veriyoruz. Arada yeşillik veriyoruz hanımefendilere. İki tane yumurta var. Bir. Bir tane de burada. Evet, iki tane yumurtamız var. Yalnız bir sıkıntı var burada ya. Kızlar, 3 tavuk, 2 yumurta. Hanginiz yumurtlamadı bakalım? Ha? Bir daha geldiğimde 3 tane yumurta istiyorum burada, ona göre. Tamam mı kızlar? Haydi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Evet, atımız yeri hazır olduğunda gelecek biliyorsunuz. Şu an Tarık'la dayısı yerini hazırlıyorlar. Tabii hava çok sıcak. Ne kadar serinde başlasalar da dayanamıyorlar sıcakta.
Çok sıcak ya. Yani böyle bir sıcak görmedik biz. Akşama doğru olmasına rağmen yanıyoruz yani, bildiğin kavruluyoruz.
Nereden getirdin lan beni bu sıcağı? Ha?
Dayı biz seni kandırdık ya.
Evet. Bu kadar sıcak olduğunu bilsem ben gelir miydim buraya?
Dedim dayı gel dedim, tatil yap dedim burada.
Ha, bak tatile geldik, bizi çalıştırıyorsun.
Atın barınağına başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kazıklara çukurlar açtık. Beton dökerek bu kazıkları buraya sabitleyeceğiz. Ondan sonra tabii bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Hiç anlamadığım bir iş. O yüzden dayımı getirdim İstanbul'dan. Geldi sağ olsun, kırmadı bizi. Atın barınağını yapmak için. Geldi. Ben şu an çıraklık yapıyorum dayıma. <laughs>
Hadi gel Tarık gel.
Neyse arkadaşlar, ben dayıma yardıma gideyim, yoksa fırça yiyeceğiz. Evet dayı.
Şok.
Çamur lan buraya, çamur ha.
Öğreneceksin, öğreneceksin. <laughs> Beğenmedi bak.
Çamur mu atıyor? Bak.
Nereye geleyim dayı? Buraya mı?
Bu tarafa yap direkt. Oradan çakıl at işte.
Kaç tane?
At. Her tarafı.
Şanslı. İyi mi oğlum, gölge serin mi? Çok mu yoruldun sen? Şanslı. Şans. Şans. Al. Çok mu yoruldun oğlum? İyi mi, gölge serin mi? Çok çalıştın gene ya, tüh.
Barınağın direklerini diktik. Çimentonun kurumasını bekleyeceğiz. Yarın da kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi gidiyor yani. İyi gidiyor.
İyi mi gidiyor?
Ha, iyi gidiyor. Yorulduk ama olsun.
Çok yoruldunuz, hadi.
Evet.
Dinlenin biraz.
Bu da bizim gecko. İçeride herhalde yuvası var. Geçen dışarı bıraktım. Tekrar geldi. İçeri girmeye çalışıyor. Ama çok tatlı bir şey ya. Odo, kudu kudu. <laughs> Heh, gir içeri. Evet, içeri aldık arkadaşlar Göko'yu. Büyük ihtimalle burada yuvası var onun. Evde. Çocukları olabilir. Hoş geldin Gecko. <laughs> Canım benim ya, ne tatlı ya. Oy, kurban olurum ben sana. Seveyim mi bir kere?
Tarık, içeri mi soktun onu?
Tamam hadi.
Ne buldun eve getiriyorsun ya?
Sen takıl kafana göre.
Evet, bugün ikinci gün. Çalışma devam ediyor hala.
Sonunda az kaldı, dış cepheyi döşüyoruz şu an. Bitmek üzere yani. Burası bittikten sonra atımız geliyor.
Sabırsızlanıyorsun değil mi?
Aynen. Sabırsızlanıyorum, hem de çok sabırsızlanıyorum.
<laughs> Canım benim. Aslında bitmeden gelsin dedin ama. <laughs>
Bana kalsa ben eve alırdım yani, sıkıntı yok.
Evet, eve alırdın sen.
Birkaç gün evde dururdu, ne olur yani.
Değil mi?
Evet.
Odamız boş kalırdı.
Yok, ben misafir odasında kalırdım. Dayım yine fırça atacak, ben gideyim en iyisi.
<laughs> Bence de.
Sen su getirir misin bize?
Tamam.
Soğuk su. Buz gibi olsun.
Tamam.
Sana zahmet. Çok sıcak.
Çok terlediniz.
Evet.
Soğuk su dayanmıyor size.
Hı?
Soğuk su yetiştiremiyorum.
Evet. Normaldir. Güneşin altında çalışıyoruz Esen Hanım.
Esra Hanım deme, çok resmi oluyor. Şanslı. Ne yapıyorsun oğlum? İyi yapabiliyorlar mı? İzliyor musun? Doğru yapıyorlar mı?
Şanslı kulübeyi kendini zannediyor galiba.
Ha?
Kulübeyi kendini zannediyor.
Öyle yapıyor sanıyor herhalde.
Şanslı kulübeyi kendini mi zannediyorsun? Bu bölümü komple çitle çevireceğiz. Atın bulunduğu alan için. Çıkmazmış, kalıcıymış o. Kalıcıymış o, çıkmıyormuş.
Baksana yüzüm yüzüm boyu oldu ya. Vernik değil mi bu?
Bakayım. Çıkmıyormuş o bir hafta.
Ne?
Bir hafta çıkmazmış.
Ha.
Tinerle çıkar çıkar. Bakayım, yakışmış ama.
Evet, atımızın barınağını bitirdik arkadaşlar. Barınağımız bitti.
Şimdi sıra boyada.
Evet.
Aslında boya rengimizi koyu yeşil seçmiştik. Ama gördüğünüz gibi çok açık bir yeşil oldu. Zemin tahta zemin olduğu için tabii göründüğü gibi çıkmadı. Şimdi köşede bir parça denedik. Üzerine vernikle koyulaştırabilir miyiz diye. Biraz daha koyu bir renk elde etmek için vernik uygulayacağız. Keşke baştan sadece vernik yapsaydık diye düşündük.
Evet, keşke vernik yapsaydık ya. Yani çok pişman olduk.
Evet, ceviz rengi, koyu bir renk çünkü.
Ceviz rengi, evet güzel olacaktı ama o olsun, buna da şükür ya.
Şimdi koyulaştıracağız. Yine güzel olacak. Köşede denedik çünkü.
Evet. Yani atımızın sonuçta bir başını sokabileceği kadar bir barınağı oldu yani. Buna da şükür.
Bence çok güzel oldu aslında. Bence koyulaşınca gayet güzel oluyor.
Evet, öteki türlü çok cırtlaktı ya, böyle iyi. Baksana ne kadar cırtlak.
Kesinlikle.
Vernik rengi olursa.
Ha, oralar mı? Oraları kapat.
Boyayayım mı?
Koyu renk olsun işte. Tahta renginde mi?
Sen tiner var değil mi? Elime boya. Her yerim boya.
Evet, barınağımız sonunda bitti. Şimdi atımız gelecek.
Evet, bugün atımız geliyor arkadaşlar. Yola çıktı. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. <laughs> Yani sonunda atım olacak.
Dayımız da İstanbul'a döndü işlerinden dolayı. Gerçekten çok emek verdi. Bize verdiği destek için dayımıza buradan çok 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 selamlar söylüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinden öpüyoruz.
Ellerinden öpüyoruz dayımı aynı anda.
Evet, <laughs> aynı anda oldu.
<laughs>
Ellerinden öpüyoruz. Gerçekten sağ olsun bu büyük desteği için. Çok teşekkür ederiz.
Evet, dayımızı çok seviyoruz. Buradan selamlar dayımıza.
Dayıcım selamlar. Yazdığınız yorumlar bize çok yardımcı oluyor. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet, bilmediğimiz şeyleri sizden öğreniyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Mesela şimdi bu atın barınağının içine nasıl bir suluk yapmalıyız? Nasıl bir yemlik yapmalıyız? Şimdi idarelik bir şeyler koyacağız içine, yemlik, suluk falan. Bu at işinden anlayan arkadaşlar yorumlarda yazabilirler. Hani nasıl bir suluk kullanmalıyız, nasıl bir yemlik kullanmalıyız. Eğer yardımcı olursanız seviniriz arkadaşlar.
Gerçekten çok farklı fikirler oluyor. Bize de çok yardımcı oluyor. Biz de onları değerlendirip uyguluyoruz. Tavuklarda olduğu gibi. Barınakta da bize çok yardımcı olacağına inanıyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Atımız geliyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza destek olmak için abone olursanız seviniriz.
Like da atın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.